Nasiruddin Tusi astronomi, özellikle deneysel astronomi, matematik ve geometride isim yapmış bir ilim adamıdır. Tusi başvezirliğine rağmen ilmi çalışmalarını sürdürmek istiyordu. Bunun için bir rasathaneye ihtiyaç duydu. Ne yazık ki Hülagü ilmi araştırmalara inanan biri değildi. Nasiruddin Tusi'nin rasathane kurma konusundaki teklifleri ve onun getireceği masraflar güvensiz ve katı kalpli hükümdarı kaygıya düşürmüştü. Astronominin sağlayacağı fayda böylesine muazzam para ve masraf gerektiren bir müesseseyi kurmaya değer miydi? Nasiruddin bunun faydasını bir misalle hemen gözlerinizin önüne sereceğim dedi. Hülagü'nün müsaadesiyle kimsenin dikkatini çekmeden sarayın damına büyük bir kazan koydurdu. Devlet büyükleriyle hükümdarların toplantı yaptığı bir akşam vakti damdaki kazanı aşağı yuvarlamalarını emretti. Kazan korkunç bir gürültü çıkararak aşağı yuvarlanırken devlet büyükleri kıyamet kopuyor zannedip korkuya düştüler. Gürültü kesilir kesilmez Maliye Bakanı Nasiruddin Tusi söz aldı. Görüyorsunuz dedi. Bu eşyanın illetinden başka bir şey değildir. Bu gürültüyü damdan yuvarlanan boş bir kazanın çıkardığını bilseydiniz korkmazdınız. Öyleyse kainatta olanları bilmek lazımdır. Bunun için her hadiseyi incelemek icap eder. Böylece bilinmeyenden doğan korkuyu yenebiliriz. İşte astronominin bize sağlayacağı faydalardan biri budur. Bu olaydan sonra astronomik araştırmaların lüzumuna herkes inandı ve Hülagü Tusi'ye gerekli parayı verdi. İşin suretle neticelenmesine artık hiçbir şey engel olamazdı. Rasathanenin kurulması ve uygun aletlerle donatılması için gereken para fazlasıyla bulunmuştu. Tusi yoğun bir çalışma sonunda nihayet bin iki yüz elli altıda rasathanesini tamamladı. Rasathane tek kelimeyle muhteşemdi, emsalsizdi. Zamanının en modern ve en mükemmel aletleriyle donatılmıştı. Bunlardan bir kısmı bizzat Nasiruddin Tusi'nin icadıydı. O bazı aletleri de geliştirmiş, mükemmel hale getirmişti. Beş daireden meydana gelen harika bir usturalp bulunmaktaydı ki görenleri hayrete bırakırdı. Bunlar ekliptik, ekvator, arz dairesi, ekinoks ve meridyenleri tespit etmek içindi. Ayrıca bunlar arasında bir azimut dairesi de bulunmaktaydı. Tusi ayrıca Hülagü'nün kendisine armağan ettiği yirmi bin duka altınla Bağdat, Suriye ve Mezopotamya kütüphanelerinden kitaplar getirtti. dört yüz bin ciltlik muazzam bir kütüphane kurdurdu. Dünyanın çeşitli yerlerinden tanınmış ilim adamlarını topladı. Şam, Tiflis ve Musul'dan ta İspanya'ya varıncaya kadar birçok şehirden ünlü bilginler getirtti. Çok geçmeden de büyük bir hızla astronomik cetvellerin hazırlanmasına geçildi.
O günün dünyasının hiçbir yerinde bulunmayan en modern aletlere sahip olan rasathane, gerek gözlem ve gerekse hesaplama bakımından kendisinden sonra yapılan rasathanelere örnek olacaktı. Kısa zamanda üne ulaştı. Roma'dan Avrupa içlerine kadar tesirini sürdürdü. Nasiruddin Tusi, gezegenlerin tam bir şekilde rasat edilmesi için otuz seneye ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Çünkü Zühal yani Satürn devrini ancak bu kadar zamanda tamamlayabiliyordu. Hülagü bu zamanı uzun buldu ve rasatların on iki yılda bitirilmesini istiyorum diye kesin emrini verdi. Gerçekten de İlhani cetvelleri emrolunan zaman içerisinde tamamlandı. Zic-i İlhani de denilen bu cetveller üç yüz elli sene Avrupa'da hükmünü sürdürdü. Kepler ondan büyük ölçüde faydalandı. Nasiruddin Tusi uzun yıllar faaliyette kalan rasathanesinde birçok incelemelerde bulundu. Rasatlar yaptı. Gezegenler teorisini geliştirdi. Bunu Batlamyus'un terbiyatıyla sentez yaptı ve geliştirdi. Buna rağmen bazı meselelerde ona tenkitler yönetmekten de çekinmedi. Bu çalışmalarıyla Kopernikus'a da öncülük yaptı. Nasiruddin Tusi'nin astronominin bugünkü noktaya ulaşmasında büyük hizmetleri oldu. Kopernikus ayın hareketleriyle ilgili teorisini ortaya atarken bir İslam astronomu olan İbn Şatır'ın kullandığı tertibattan faydalanmıştı. Will Durant, The Age of the Faith yani İman Çağı adlı eserinde Nasiruddin Tusi'nin trigonometriyi astronominin bir kolu olmaktan çıkardığını, onu bağımsız bir ilim haline getirdiğini ve bu hususta bir eser yazdığını söyler. Kitab-ı Şekl Kutta adındaki bu kitap iki asır sonra Regimonus'un The Trinus adlı eserine kadar sahasında tek kitap olarak kaldı. Tusi eserlerinde küresel trigonometriye de yer vermekteydi. Nasiruddin Tusi'nin çocuk terbiyesi üzerinde de durduğunu görüyoruz. Bu mevzuda geniş araştırma ve açıklamalarda bulunmuştur. Ondan faydalanan Avrupalı bilgin Locke konuyu daha da genişletmiştir. Demek oluyor ki Nasiruddin Tusi, John Locke'ye de öncülük etmiştir. Nasiruddin Tusi İslam ülkelerinde olduğu gibi Batı'da da birçok astronomi ve matematik bilginini etkiledi. Hazırladığı Zic-i İlhani yakın zamana kadar gök incelemelerinde önemli bir kaynak olarak benimsendi. Uluğ Bey dünya haritasını hazırlarken ondan istifade etti. Sedilot, Bağdat Mektebi'nden söz ederken mektebin yeni devirlerle İskenderiye Mektebi arasındaki boşluğu kapayıp Avrupa'yı uyandırmakla kalmadığını, aynı zamanda ışıklarıyla Asya'yı aydınlattığını, bu bilgilerin İslam bilginleri yoluyla çeşitli devletlere geçtiğini belirtirken Nasiruddin Tusi vasıtasıyla da Moğollara geçtiğini ifade eder. Nasiruddin Tusi birçok eser vermiştir. Bir kısmı şunlardır: Şerh-i İşarat, Tahriri Öklides yani Öklid'in eserlerinin yorumu, Mahrirül Macisti, Ahlak-ı Nasiri, Tecridül Akaid, Tezkere-i Hayat, Evsafül Eşraf.